Şu anda çalışıyor.
Ya kısa bir bilgi verme şansın var mı?
Efendim?
Kısa bir bilgi verme şansın var mı?
Tabii abi.
Kaçlı, kaç paraya aldın?
Tabii bu, bu iki bin yirmi bir model altmış beş bin T L'ye aldım. sıfır kilometre.
altmış beş bin T L.
altmış beş bin T L. Ama beş bin T L falan indirimi olabiliyor. Onları görüşürsünüz. Cem Motor'dan aldım. Çok yardımcı oldular Ataşehir'de. Yani hep test etme imkanınız da var orada bak gittiğiniz zaman. Onun dışında ne söyleyeyim size? Ya tekerlekler Pirelli. Zaten Angel modeli en iyi teker yani. Onun dışında son sürat yüz beş kilometre yapıyor. sıfır yüz hızlanması dört beş beş altı saniye civarında.
Şu an en çok arkadaşların merak ettiği olay şarjı.
Şarjı e, aşağı yukarı ortalama yüz on beş kilometre dolaşabiliyorsunuz şehir içerisinde. üç buçuk dört saat arasında da e, şarj ediyor.
Yedek şarjı var mı?
Yedek şarjı yok. Zaten bütün her şey burası. Bütün en pahalı kısmı burası.
Ha, şurada.
Bu otuz beş kiloluk bir cihaz.
O zaman yüz on kilometre yapıyorsun, sonra şarja takıyorsun, dört kilo, dört saatte dolduruyor.
Evet. Evet, yani biraz beklemeniz gerekiyor. üç buçuk dört saatte dolduruyor. Ama onun dışında modları var. Ekonomik, e, şehir modu var. Bir de spor modu var.
Ha, bunun çok güzel.
Yani o şekilde.
Allah kaza bela vermesin.
Çok teşekkür ederim. Tavsiye ediyorum yani. En azından yeşilci olduk abi zaten. Renkten de belli.
Hey, bir de doğa dostu.
Doğa dostuyuz yani.
Eyvallah.
<laughs> Aynen aynen.
Trendyol go doğa dostu artık.
<laughs> Oldu, iyi günler.
Görüşürüz. Tekene taş değmesin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Harbiden de uçtu yani. <laughs> Sinan abi, şimdi arkadaşlarım şunları soracaklar. Ruhsat olayını falan soracaklar. Ruhsat olayı nasıl abi bunlarda?
Yani ruhsat normal bildiğimiz kullandığımız skuterlarla aynı özellikte. Yani alışveriş yaptığınız zaman aşağı yukarı fiyat olarak da ne kadara geliyor? Yani beş yüz lira civarında bir artık motorun C C'sine göre onun bir ruhsat bedeli oluyor. O, o şekilde temin edebilirsiniz. Aynı motorla aynı.
Bunlara şey yaptırdım abi. E, kasko falan var mı bunlarda?
Ya kasko tabii yüksek maliyetli olduğu için ben yaptırmayı tercih ettim. Ee, yani aşağı yukarı yani belli bir ücreti var. iki bin beş yüz liraya falan yapıyorlar. on iki ay.
Trafik sigortası var mı?
O da otomatik bunu yaptırmak zorundasın.
Abi o zaman bunun normal bir motosikletten farkı yok.
Farkı yok.
Fazlası var.
Fazlası da var. Şöyle bir fazlası var. Hani adam akıllı sahile inip de adam gibi böyle çok abartmadan sahilde insanların yanından böyle bir bisiklet yolundan gitme özelliğimiz var. Kimse bir şey diyemiyor. Ama tabii yani dikkatli kullanmak lazım. Çünkü maalesef yayalar duymuyor. Çok sessiz abi yani, yani hiç duyulmuyor.
Çok sessiz gidiyor, doğru.
Trafikte falan artık biraz alıştık ama
Peki rampalarda falan nasıl?
rampalarda daha hızlı.
Daha hızlı.
Daha hızlı <laughs> anlamadım bir şekilde.
<laughs>
Onun dışında zaten
Sen bir şey daha söyledin. İki kişi bindiğimiz zaman daha hızlı gidiyoruz diyorsun.
evet ya onu ben paylaşmak istedim. Hani normalde yokuşları çıkarken iki kişi birazcık daha yavaş çıkar.
Bunda daha da hızlanıyor. Yani bir de hiçbir şekilde normal yolda da giderken hız kaybına uğramıyorsun. Hep aynı hızını yüzde bire kadar, yani şarjı yüzde bir gösterse de o hızı koruyor. Yani o hızı kaybetmiyorsun.
Koruyor diyorsun.
Böyle de bir özelliği var.
Peki burada eski kuryelerimizden Mehmet abim var. Mehmet abi ne düşünüyorsun?
Vallahi bence çok güzel, çok mantıklı bir şey yapmış arkadaşım. Tebrik ediyorum.
Fiyatını, fiyatına ne diyorsun?
Fiyatı altmış beş bin lira diyor ama yani benzin o busu.
Doğa dostu bir motor herhalde.
Tabii canım, doğa dostu. Zaten markası Silence, sessiz demek. Yani gayet güzel.
Başarılı yani.
Çok başarılı.
Muratcan, senin de görüşlerini alalım bir motor kurye olarak.
Abi günümüz fiyatlarına göre artık zaten kırk beş elli bin liralara kadar çıkmaya başladı bütün motorlar. Ama fiyattan aldığı parayı benzin olarak, geri dönüşü olarak bize iyi bir şekilde geri dönüt verebilir.
Tam onu soracaktım aynen.
Bütçesini ayırabilenlere tavsiye edilir.
Değil mi?
Aynen öyle. Şu şeyi de
He, şarj, şarj olayı. Bu değişiyor muymuş Mehmet abi?
aynen şöyle bir çanta gibi çıkartıp e, eve götürüyorlarmış.
Çanta gibi. E, çalınma malınma olmasın diye. Aa.
Burada bir renk değiştirme olayı var.
O ne lan?
Şu aradaki e, beyazlık olan kısım e, şarjının e, bittiği anlamına geliyor.
He.
O tamamıyla yeşilden e, beyaza döndüğü zaman şarjı kalmıyor anlamında.
Abi sen bu bilgileri nereden biliyorsun ya?
İki dakikada Sinan abimden bilgileri aldım.
<laughs> Sinan abi bir şey daha söyledin.
Buyur abi, dinliyorum.
Dedin ki e, hem benzin hem bakım hem servis olayında ben şimdi altmış bin lira dedin ya, altmış bin lira altmış beş bin lira biraz çok geldi bana.
Tabii yani şöyle
Ama sen de değerlendirmesini yaptın, bence mantıklı.
ya şöyle düşünebilirsiniz, yani ben hani altmış beş bini belli ta, affa, taksite bölerek aldım sonuçta.
Ya taksit maksit değil ama karşılaştırma yaptığın zaman benzin, yağ, servisi koyduğun zaman daha makulmüş gibi geliyor.
Taksit yani yaptım. Ya uzun vadeye baktığınızda öyle. Yani bu mot-, bu elektrikli motosikleti kullandığınız müddetçe kazanıyorsunuz. Yani kullandığınız müddetçe kârdasınız. O bir kere yedek bataryası, o da ekstra bir beş bin euro civarında yanılmıyorsam.
Bunun yedek bataryası var mı? Ne kadar? beş bin euro.
Aşağı yukarı.
Oo.
Yani İspanya'daki fiyatı. Bir de şunu söyleyeyim. Barcelonalı bu, İspanyol malı. Yani Asyalılarla alakası yok. O da önemli. E, bütün Barcelona'da, İspanya'da polisler, trafik memurları, yine bizim yaptığımız gibi kurye arkadaşlar da bu işi bu motorlarla yapıyorlar. Bir modeli daha var.
Aa.
O model kuryeye daha bir uyumlu. Onu da tavsiye edebilirim. O da güzel. Daha kıvrak. Bu birazcık daha jip tarzı yani. Biraz daha tork olarak baktığınızda çok kuvvetli.
Top, aynen.
Bu tork olarak beş yüzlük motora yakın baktığınızda yani.
Evet, evet, evet.
Onun dışında
İyi arkadaşlar da böyle tanıtmış olalım. Doğa dostu. İnşallah ilerleyen zamanlarda para
Çift disk koymuşlar ya.
çift X disk.
Baksana.
Aynen.
Hem arkada hem önde.
Tabii son olarak da şunu ilave edebilirim e, en son olarak e, baktığımızda. Halde frene bastığınız müddetçe frene bastığınız müddetçe yüzde on beş kadar size yol sonunda bir enerji kazandırıyor.
O ne demek oluyor?
O bakımdan çok e, artı bir özelliğe sahip yani.
Ya o ne demek oluyor?
Yani şöyle söyleyeyim size, eve gideceğiniz son on kilometre size o bütün gün içerisinde kullandığınız fren onu geri ödemiş oluyor. Yani bir yüzde on dediğimiz zaman on kilometreye tekabül ediyor. O da sizin için buradan Kadıköy'e gidersiniz. Yani son bir hayat kurtarma şeyiniz oluyor.
Çok güzel.
O frenleri sıktığınız enerjiyi tekrar e, kendisi kendi enerjisine çeviriyor.
Çok güzel. Kaç saatte şarj oluyor demiştin?
E, aşağı yukarı üç buçuk dört saatte şarj oluyor.
Tamamen full oluyor.
Full oluyor.
yüz on kilometrede yol yapıyor demiştiniz.
yüz on, evet, yani bunların modları var. Ee, şöyle söyleyeyim. Şurada gösterebilirim isterseniz daha mantıklı. Şöyle baktığınız zaman, açtığımız zaman hem de ekranı da tanıtmış oluruz. Direkt olarak zaten yüzdemizi görüyoruz.
Aynen.
Hızımız şurada zaten otomatikman. Yaptığımız e, yap-, kalan kilometre. Ama şu city modunda.
He.
Şu anda açtık motorumuzu. Tamam dedi, çalışıyor. Şehir modunda. Onu hemen bir tık yaptığımızda şuradan spora getiriyoruz. O zaman kilometre altmış sekize düşüyor.
He, anladım.
Yani biraz azalıyor ama hızımız tam.
Mod, mod da var yani.
Modumuz. Evet, baktın ki aynen hiç aceleniz yok.
Şehir ve spor mod.
Tatlı tatlı bir sahildesiniz, bir yerdesiniz. Aceleniz yok. Eko'ya getirdiğiniz zaman da yüz on üç kilometreye kadar bayağı bir kilometre yapıyor yani baktığınızda.
yüz on üç kilometre. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
yüzde seksen üç şarj durumunda yüz on üç yapıyorsa yüzde yüzde o zaman bir yüz elliyi falan rahatlıkla.
Yüz, aşağı yukarı o kadar olmasa bile yüz otuz beş göster-, yani öyle gösteriyor.
Yani bence çok ideal yani.
Bir de tabii çok önemli olan bir şey. Tabii kornası şu anda aç, açtık biz. Bakayım. Yani çok kuvvetli bir kornası var.
Evet.
Aynen.
Yani bu çok önemli. Yani böyle.
Motor sessiz olduğu için kornayı da kuvvetli yapmışlar.
Tabii bütün her şeyimiz o yani. Yapmışlar, evet, gerçekten de.
Ağzına.
Dört, dörtlüsü bile var abi. Bizim
Tabii,
Evet, dörtlü, dörtlü açar mısın?
Space Al- Space Alpha'larda bile dörtlü yok yani.
tabii şöyle, şöyle yaptığımız zaman
Aynen, doğru diyorsun. Motosiklette
Olmazsa olmaz bence. Her, her motosiklette olması gereken bir şey ama neden, neden yapmıyorlar ben de anlamıyorum yani.
aynen aynen her motorda olması lazım. Maalesef ki yok. Biz de elli bin liraya motor aldık. Bizimkine de dörtlü yok. Buna bile koymuşlar.
Yağmurlu havalarda nasıl Sinan abi?
son, son, son bir şey daha o zaman ilave.
Et.
<laughs> Bunu sürpriz olarak öyle diyeyim. Bir de şöyle bir özelliği var tabii. Bunu da çok yüksekte bayırda falan kaldığınız zaman yani ufak ufak ayağınızla birlikte bayağı böyle bir gidebiliyorsun.
Hayır. Geri vites modu.
Geri vites özelliği var.
<laughs> Geri vites.
Ha, geri vites modu. Çok güzel.
O bakımdan da hani yokuşlarda var.
Yokuş kalkış desteği de vardır o zaman.
Yani büyük ihtimalle var.
Var.
Kaldırıyor seni, götürüyor geri geri.
Yani aynen.
Bayağı bir kuvvet veriyor yani.
Abi yok yok.
Yani farları, uzak farları
Vallahi billahi yani.
Muratcan.
Baksana kısa uzun.
Bir tane
Param olsa da ben alsam abi.
var. Sendeki para kimde var Muratcan? Daha ne yapacaksın yani?
Yani.
Abim ağzına sağlık. Teşekkür ederim güzel bilgilerin yüzünden.
Yağmurlu havaları soracaktım her zaman.
Neyi?
Yağmurlu havalar.
He, yağmurlu havalarda nasıl?
Abi yağmurlu havada çok şükür herhangi bir lastiklerle ilgili
Ama bir kere lastikler bir kere.
Lastikler Pirelli zaten de
Pirelli.
belli.
vites yani şey fren sıkıntısı da yok.
Ya bir de yani durmak istediğin zaman bir kompresörlü duruyorsun. Yani böyle ani hareket çok hep bir böyle durduruyor yani.
A B S gibi
A B S yok ama benzer bir sistem var.
A B S'ye çok benzer bir yani aynı ruh diye duruyorsun yani.
A S R olur.
E, olabilir.
Ağzına sağlık. Sağ olasın.
Eyvallah her zaman.
Beyler sizlerin de ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
Sağ olasınız.